Sinir sisteminin son kısmına geldik. Yani sinir sistemi dördüncü videosundayız. Bu videoda gençler omurilik, çevresel sinir sistemi ve sinir sistemi hastalıklarını göreceğiz. Ve bu konuyu burada bitiriyoruz. Haydi bakalım. Merkezi sinir sisteminde beyni işledikten sonra sıra geldi omuriliğe gençler. Omuriliğin tabii ki de yapısından bahsedeceğiz, görevlerinden bahsedeceğiz. Bunun dışında çevresel sinir sisteminde işleyip hastalıklardan bahsedip bu konuyu burada bitireceğiz. İnsanların omurgasını incelediğimiz zaman otuz üç kemikten oluşan bir omurgaya sahibiz ve içinden ise sinir şeridi geçiyor. Bu sinir şeridine ise omurilik adını veriyoruz. Evet, omurilik dediğimiz zaman omurganın içinde omurga boyunca uzanan yapıdır. Omurilik çevreden gelen uyarıları nereye iletmekle meşgul? Beyine. Beyinden gidecek uyarıları da yine çevreye ileten bir aracıdır arkadaşlar. Yani ilgili cevabı tepki organlarına iletir. Omuriliğin üzerinde de aynı beyindeki olduğu gibi üç katlı bir zar bulunuyor. Bu zara biz ne adını vermiştik? Meninges zarı. Meninges zarına baktığımız zaman neydi? Tekrar tekrar yazmak istemedim. Sert zar, örümceksi zar ve ince zardan oluşan bir yapıydı. Burada önemli olan kısmımız ise örümceksi zar ve ince zar arasında bir sıvı oluşuyordu. Çünkü ince zarda kılcal damar toplulukları yer alıyordu. Buradaki kan basıncı etkisiyle oluşan sıvıya beyin omurilik sıvısı adını veriyorduk. Tekrar söylüyorum. Örümceksi zar ve ince zarın arasını dolduran sıvıdır gençler. Yine omuriliği de darbelere karşı koruyan, iyon dengesini sağlayan bir sıvıdır. Şimdi şu cümle önemli gençler. Yine altını çizin mutlaka. Duyu sinirlerinin çoğu beyne ulaşmadan önce omurilik içinden çapraz yaparak geçer. Şimdi ben size şundan bahsetmiştim. Beyindeki motor nöronlar vücuda dağılırken çapraz yapıyordu. Nerede? Omurilik soğanında. Bir de vücuttan beyne çıkan sinirler var. Bunlar da çapraz yapıyor. Nerede dedik bakın? Omurilikte. Yalnız tabii bazı detay bilgiler olabilir arkadaşlar. Burada duyu sinirlerinin çoğu dedik. Bazıları başka bölgeden geçebilir. Onunla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Ama çoğunlukla baktığımız zaman ya da genellikle baktığımız zaman vücuttaki sinirler beyne çıkmadan önce nerede çapraz yapıyormuş bakın? Omurilikte çapraz yapar diyoruz. Peki omurilikten enine bir kesit aldığımız zaman bakalım ne varmış? Dışta ak madde, içte boz madde. Buraya dikkat ediyorsun. Çünkü uç beyin ve beyinciği incelediğimiz zaman onlarda dışta boz madde, içte ak madde. Omurilik soğanı ve omurilik, bak omurilik soğanı da söyledim. Omurilik soğanı ve omurilikte dışta ak madde, içte boz madde yer alıyor arkadaşlar. Boz maddede ara nöronlar çizeceğim birazdan. Motor nöronun hücre gövdeleri ve duyu nöronlarının akson uçları ve kan damarları bulunuyor. Ak maddede ise beyin ve omurilik arasındaki bakın bilgiyi taşıyan duyu nöronları ve motor nöronlarının aksonları bulunmuş oluyor. Şimdi bu bir omuriliğimizi bir çizelim. Öncelikle şunu mutlaka ki unutmuyorsun. Omuriliğin arka kısmına bakın. Şuraya ne adını veriyoruz?
Dorsal kök diyoruz gençler ya da arka kök. Ön kısmına ise ventral kök ya da daha bilindik adıyla tabii ki de ön kök. Bak arka kök, ön kök. Burada bilmen gereken nokta duyu nöronu nereden giriyor? Elime iğne battı, elimi çektim. Bana bu refleksi verdirten kim zaten? Omurilik. Elime iğne battı, çektim. Omurilikten önce bir refleks olarak geri dönüyor arkadaşlar. Bundan da bahsedeceğim. Şimdi elime bir iğne batsın bakalım. Duyu nöronum bak getirdi. Geldim, geldim, geldim. Evet, şöyle yapıyorum. Şurası hücre gövdesi baş kısmı, burası da akson kısmı. Duyu nöronunun aksonu içeri girdi. Boz maddeye doğru girdi diyelim gençler. Burada yanına da yazalım. Duyu nöronunun özellikle hangi kökten girdiğini görüyorum? Arka kökten. Bakın çok geçmiş yıllarda bununla ilgili de yine Ö S Y M bir soru sordu. Hatta orada uyurken gibi de bir soru sormuş oldu. Ama şunu bildiğin zaman çok rahat çözebilirsin. Duyu nöronu nereden giriyor? Arka kökten. Motor nöron nereden çıkıyor? Ön kökten. Bak çok önemli. Şurada yer alan nöronumuz kim peki? Bu da ara nörondur. Buradan çıkan kısmımıza da biz ne adını vereceğiz peki? Motor nöron. Bak şimdi şuraya da ara nöron dedik. Tamam mıyız? Tekrar tekrar söylüyorum. Giriş nereden? Omuriliğe arka kök. Bakın hemen çapraz yapma durumu gözükmüyor arkadaşlar. Bu bir refleks hareketi. Çünkü öncelikle benim bir kendimi kurtarmam gerekiyor. Size bununla ilgili bir yol sorarsa e hani hocam çapraz yapmadı işte buradan girdi bu taraftan niye çıkmadı demeyin. Bu size ilk versiyonunu sordukları kısımdır. Dolayısıyla elime bir iğne battı ya da sıcak bir cisme dokunduğum zaman önce ben kendimi kurtarıyorum. Kurtardıktan sonra canımın yanmasını sonrasında hissediyorum. İşte burada buradaki başka bir ara nöron çapraz yapıp yukarı çıkarıyor arkadaşlar. Yani çapraz yapma olayı birazcık yorumlanma, yani beyne gidip yorumlanıp tekrar iniyor. O esnada çapraz yapma durumu var. Ama sana ilk cevabını sorduğu için bu şekilde girdi ve çıktı. Bu yolları takip ediyorsun. Tamam mıyız? Anlaştık mı? Peki devam edelim bakalım. Reseptör. Reseptörlerden duyu nöronuna bir impuls oluştu. Yani şu bir çizgili kas olsun bakın. Reseptör organdan uyarıyı aldım. Hangi nöronla? Duyu nöronuyla. Duyu nöronuyla aldıktan sonra hangi kökten girdim? Arka kökten. Daha sonra burada ne nöronu var? Ara nöron var. Ara nörondan sonra nereden çıkıyorum? Özellikle ben yine şunları çiziyorum bakın. Ön kökten çıktım ve tepki organına geri gittim. Tabii burada ok işareti biraz yanlış olmuş. Şu tarafa doğru bu ok işareti olacak. Duyu nöronu arka kök, ara nöron bakın ön kök ve motor nöron tepki organına ya da efektör organ adını vermiştik. İletilmiş oluyor gençler. Tamam. Tekrar tekrar söylemek gerekirse işte bu senin omuriliğinin görevi, refleks görevi. Buradan sonra çapraz yapıyor, beyne çıkıyor, yorumlanıyor ve tekrar o yorum geri aşağı iniyor ve canının acıdığını işte orada hissediyorsunuz. Tamam.
Refleksler. Şimdi omuriliğin görevi ne dediğimiz zaman refleks, ani refleks yalnız. Tüm refleksler omurilik tarafından sağlanır. Aman diyeyim yanlış. Birçok refleks var. Hayati iç refleksler var, görme refleksi vardı, işitme refleksi vardı, yutma refleksi, kusma refleksi. Omurilik ani reflekslerden sorumlu. Ve refleksleri iki şekilde inceliyoruz gençler. Kalıtsal refleksler ve kazanılmış refleksler olarak. Kalıtsal refleks dediğimiz zaman ne gelecek aklına direkt mesela? Bebeğin emme refleksi ya da göz bebeği refleksi. Bunlar bizim doğuştan gelen kalıtımımızda olan refleksler. Ya da bakın diz kapağı refleksi. Bunlar nedir? Kalıtsal refleksler. Kalıtsal olmayan da öncelikle bir kez yapıyorsun, bir daha yapmıyorsun. Sıcak bir cisme dokundun, illa da merak ediyorsun. Dokundun, yandın, dokundun, yandın, bir daha dokunmamayı öğreniyorsun. Ya da limon görünce ağzın sulanması. Bir defa yiyorsun, ağzında böyle bir ekşime yaratıyor. Sonra başkasının limon yediğini görünce böyle istem dışı aslında benim hoşuma gidiyor. Yani ben de yemek istiyorum. Onun refleksi o ama e, tabii ki de herkese çok bariz de olmayabilir ama ister istemez bir ağızda sulanmaya sebep oluyor arkadaşlar. Sonradan eğitimle kazanılan reflekslere biz kazanılmış refleks, sıcak sobadan elin çekilmesi, limon görünce ağzın sulanması. Bir de aslında kazanılmış refleks olarak da geçiyor M E B'e baktığım zaman ama ben ekstra alışkanlık şeklinde de yazdım. Bazı testlerde de bu şekilde de çıkıyor. Yani şu an bu söylediklerim hem kazanılmış refleks hem de bir yandan alışkanlık olan hareketler. Nedir bunlar? Motor becerilerini kullanman, dans etmek, işte herhangi bir müzik aleti çalmak, gitar çalmak, keman çalmak, yüzmek, bisiklet sürmek. Bunlar da beyinde öğrenilip omuriliğe yüklenen hareketler arkadaşlar. Önce bir öğrenmeye çalışıyorsun, korka korka dans ediyorsun. Ama daha sonra çok seri bir şekilde dans etmen tamamen omuriliğin çok seri cevap vermesinden kaynaklı. Ama düştün, böyle de bir cümle var gerçi çok doğru da değil ama işte beyin tekrar devreye giriyor falan. Beyin hiçbir zaman devreden çıkmaz da. Tekrardan düştün diyelim ki ne yapmam gerekiyor? Yani yere düştüm, ne kadar ağlayacağım, ne kadar canım yandı. Şu anda ayağa kalkıp ne hareket etmem gerekiyor? Tabii ki de yorumlama nerede diyoruz? Beyinde gerçekleşiyor. O zaman alışkanlıkların altlarından da bir iki tane cümle çizelim. Şunu unutmuyorsun. Alışkanlıklar beynin öğrendiği ve sık sık yaptığı işleri omuriliğe yüklemesidir. Yüzmek, bisiklet sürmek, piyano çalmak, dans etmek gibi davranışlara örnek verilebilir. Burada bir aksaklık ortaya çıkarsa beyin tekrar devreye girmiş oluyor şeklinde söyleyelim. Refleks yayı dediğimiz bir durum var gençler. Refleks gerçekleşirken uyartının geçtiği iki ya da daha fazla nöronu bakın kapsayan bu yola, sinir yoluna refleks yayı diyoruz. Bu testlerde çok gelecek karşınıza. Basit refleks yayı, bir de karmaşık refleks yayı var. Basit refleks yayı ara nöron yok. Bak ara nöron burada değerlendirme yok. Duyu getiriyor, motor götürüyor. Değerlendirme yapmaya gerek olmayan demek ki. Bakın ben bu şekilde söylüyorum gençler. Tabii ki de yine detay çok noktalar var ama inanın karşınıza Bu çıkacak. Yani bundan detayı da çok fazla gelmez. Basit refleks yayında çünkü ara nöronun devreye girdiği bazı durumlarda olabiliyor. Böyle söyleyince de çok kafa karışıklığına sebep oluyor bence. Dolayısıyla bir tane duyu nöronum var. Tamam. Bir tane de kim varmış? Motor nöron. Basit refleks yayı dediğimiz bu. Örneğimizde nedir? Diz kapağı refleksi. Tamam. Tabii bunu denediniz mi bilmiyorum ama yani ben vuruyorum, böyle sağlam vurmak gerekiyor herhalde. Çok da denemeyelim gerçi. Bu refleksi verdiğinizde direkt böyle bacağınız havaya kalkmış oluyor. Karmaşık refleks yayında ise gençler ara nöron da var. Yani orada bir minik bir değerlendirme kısmımız var. Ki bunu örnek olarak da şöyle çizeyim. Bir duyu nöronum var. Bir ara nöronum var. Bir de kim var? Motor nöron ilgili cevabı tepki organına götürüyor. O zaman yazalım. Duyu nöronum var. Ara nöronum var. Motor nöronum var. Bu da mesela sıcak bir cisme, burada da biraz kafa karışıyor. Diyor ki sıcak bir cisme dokunduğum zaman hocam diyor hemen diyor tamam hemen çekiyorsun da yine o ara nörondan bir geçiyor arkadaşlar. Yani diğeri gibi düşünmeyin lütfen. Sıcak bir cisme dokununca elin çekilmesi. Tamam. Bu da karmaşık refleks yayına bir örnektir. Omurilik bu kadar gençler. Merkezi sinir sistemini bitirdik. Bakın toparlarsak omurilikle ilgili özellikle ne bilmem gerekiyor? Arka kısmı ne dedik? Dorsal kök. Ön bölgeye ne dedik? Ventral kök. Yani duyu nöronu omuriliğe nereden giriyor? Arka kökten. Nereden çıkıyor? Ön kökten. Omurilik dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Refleksler, ani refleksler. Kalıtsal ve kazanılmış olarak ikiye ayırdık bakın. Kalıtsallar bebeğin emme refleksi. Kazanılmış ise limon görünce ağzın sulanması ya da alışkanlık haline gelen hareketlerdi. Bisiklet sürmek, dans etmek, piyano çalmak vesaire gibi mesela. Bir de omurilikte ekstra bilmem gereken şey, vücuttan beyine giden sinirler nerede çapraz yapıyor? Omurilikte. Ve omurilik ve omurilik soğanında ne vardı? Dışta ak madde, içte boz madde. Yani uç beyin ve beyinciğin tam tersiydi. Merkezi sinir sistemini bitirdik. Hemen kısa bir şekilde de çevresel sinir sistemini işleyelim bakalım. Çevresel sinir sistemi dediğimiz zaman beyin ve omurilikten çıkan sinirlerin ve bunlarla bağlantılı ganglionlar. Bakın ganglionlar dediğimiz sinir düğümleridir. Bunlar da çevresel sinir sisteminde bulunur. Bunlardan oluşan yapıya çevresel sinir sistemi diyoruz. Çevresel sinir sisteminde neyden oluşuyor? En başta söylemiştim. Duyu nöronları ve motor nöronlardan oluşuyor. Ve bu sinirlere baktığınızda bakın beyinden çıkan gençler on iki çift kafa siniri vardır. Beynin arkasından böyle sağlı sollu dallanıyor. Bir de vücuttan bu omuriliğin o kısımlarından çıkan sinirlerimiz var. Bunlar da otuz bir çifttir. Totalde baktığımızda vücuttan kırk üç çift sinir dağılıyor. Bakın sağlı sollu vücuda dağılıyor. Burada senin özellikle bilmen gereken bir tane sinir var. Çünkü çok fazla testlerde karşına gelebilir.
Beyinden çıkan bakın on iki çift beyin siniri özellikle nerelere gidiyor? Baş bölgesindeki duyu organlara, kaslara, bezlere ve gövdenin üst ve gövdenin üst kısmındaki organlara yani kalp, mide buralara kadar iniyor. Özellikle bilmen gereken dediğim şuydu. onuncu kafa siniri dediğimiz beyin siniri olan kimdir? Vagus. Vagus'u bilmen neden faydalı? İleride birçok sistemden bahsedeceğiz. Özellikle mesela sindirim sisteminde diyeceğim ki vagus siniri tarafından mide uyarılır. Mide uyarılınca gastrin hormonu salgılanır vesaire diye anlatmaya başlayacağız. Orada vagusun önemini bilmen lazım. Karın ve göğüs boşluğundaki kalp, akciğer, pankreas, mide, bağırsak. Bak kafadan çıkıyor. Göğüs bölgesindeki organları uyarıyor gençler. Bunların çalışmasını kontrol eden önemli bir sinirdir. Bunun dışında omurilikten de otuz bir çift sinir çıkar diye söyledik zaten. Şimdi bunu iki şekilde inceleyecektik. Otonom sinir sistemi, somatik sinir sistemi nasıl kalacak aklınızda? Otonom, otomatik çalışanlar, istemsiz çalışanlar, somatik ise istemli çalışanlar. Şu an yazı yazıyorum. Bu nedir mesela? Somatik sinirlerim sayesinde. Otonom ise kalbim atıyor. Kimin sayesinde? Otonom sinir sistemi sayesinde. Ya da içeride nedir? Düz kaslar, organların yapısında, midenin kası, işte bağırsaktaki kaslar gibi gibi. Beyin ve omurilikten çıkan otonom sinir sistemini önce bir çizelim. Evet, beyin ve omurilikten çıkıp düz kas, kalp kası ve organlara, yani iç organlara, yani bezlere giden motor nöronlarla otonom sinir sistemini oluşturuyor ve homeostazi sağlanmış oluyor gençler. Otonom sinir sistemi ile ilgili M E P de sadece diyor ki bununla ilgili sinirler var, sempatikler var, parasempatikler var. Şimdi tamam bu söyleniyor ama yani bununla ilgili de iki üç cümle söylenmeyince de gerçekten çok net anlaşılmıyor. Bakın sınavda bunun görevleri çıkmayacak arkadaşlar çünkü yok. Ama kesinlikle bir iki kez, ki bence bunları anlaması da çok zevkli, bir iki tane cümleyi çok iyi bilmen gerekiyor. Sempatik sinirler ve parasempatik dediğimiz sinirler olarak iki şekilde inceliyoruz. Sempatik sinirler savaş ya da kaç, yani ya sev ya terk et sinirleri. Parasempatikler ise çok mutluyum, yemek yiyorum sinirleri. Yani beslen ve dinlen, tamam? Demek ki bunlar birbirine nasıl çalıştığını görüyorum. Zıt, yani diğer adıyla da ne diyeceğiz bunlara? Antagonist diyoruz. Bakın zıt, diğer adıyla antagonist, tamam? Bunu birçok yerde göreceğiz. Özellikle endokrin sistem yani hormonlarda. Sempatik sinirler gençler şöyle anlatayım. Ormana koşmaya gittin. Çok güzel, kendince koşu yapacağını düşünüyorsun. Karşına birdenbire büyük bir ayı çıktı ve sana doğru koşmaya başladı. Orada herkes korkar diye düşünüyorum.
Ve e, erkekliğin yüzde doksanı nedir? Kaçmaktır diyerekten kaçabildiğin kadar kaç. Orada ilk başta göz bebeklerinin ne olduğunu görüyorsun? Büyür. Etraf böyle açılmaya başlıyor çünkü. İyi analiz etmeye başlıyorsun. Bunun dışında beynine, kalbine ve çizgili kaslarına giden damarlar açılıyor yolları. Neden? Koşmam lazım, çizgili kaslarımı kullanmam lazım. E, kalbimin sonuçta deli gibi kan pompalaması lazım. Beyin yani zihnimin daha iyi düşünmesi gerekiyor. Derideki kılcal damarlarınız daralıyor. Dolayısıyla beti benzi altmış da buradan gelmiş oluyor. Bir bakıyorsun ten rengin bembeyaz oluyor arkadaşlar. Tüyler diken diken oluyor. Ama en sevdiğim muhteşem özelliklerden birisi de mesela bu kılcal damarların daralması sonuçta hayvani bir içgüdü. Olur da bir pençe falan yersen ne oluyor? Kanamanın minimal düzeyde olmasını sağlıyor. Sonuçta damarların daraldı, daha az kanamayı sağlayan bir mekanizma. Muhteşem bir şey bence. Bundan kaynaklı bir de vücut şunu yapıyor. Kanın pıhtılaşma faktörlerini arttırıyor. Olur da zarar görürsen sonuçta illaki millet birbirini parçalıyor. Zarar gördüğün zaman pıhtılaşma faktörlerini arttırayım ki bir an önce kanı pıhtılaşsın. Çok fazla kanama olmasın diye. Tamam? O zaman sempatik sinirler, savaş ya da kaç sinirleri kalp atışını ne yapar gençler? Hızlandırır. Parasempatik sinirler ise tam tersi. Kalp atışını iki üç tane yazacağım. Kalp atışını yavaşlatır. Bunun dışında sempatik sinirlerden kaynaklı göz bebekleri büyüyor. Hedefe odaklanıyorsun. Şöyle yapayım. Parasempatiklerde ise göz bebekleri küçülüyor. Mutluyum çünkü bol bol yemek yiyorum. Bir de akciğerde bronş ve bronşçuklar vardı hatırlarsan. Burada bronşlar genişliyor. Neden? Çok fazla oksijene ihtiyacım var çünkü. Ne diyeceğim buna? Bronşlar genişler. Burada ise bronşlar daralır. Birini bildiğin zaman diğeri zaten tam tersi. Sempatik sinirlerin bir de şunu bilsen yeterli. Sindirim faaliyetleri yavaşlar arkadaşlar. Sindirim faaliyetleri yavaşlar. E burada şu an sindirimi düşünecek halim yok sonuçta. Değil mi? Korku ve panik haliyle ilgileniyorum. Beslenmeyi düşünecek halim yok. Hatta tükürük salgınız ne olur? Azalır. İdrarınızı yapamazsınız. Mesela oradaki kaslar kasılır. Tamam? Ama parasempatik sinirlere geldiğim zaman sonuçta yemek yiyorum. Sindirim faaliyetiyle ilgilenmem gerekiyor. Burada sindirim faaliyetleriniz tabii ki de mantıken artıyor. Tükürük salgın artıyor. Midenin, bağırsağın çalışması artmış oluyor. Evet, sempatik ve parasempatiklerde bu şekilde gençler. İkinci kısmımız ise somatik sinir sistemi. Yani ne dedik bunlara biz? İstemli olan sinirler. Bunlara örnek olarak da bakın. Somatik sinirler sayesinde ne dedik bakın? Yürüme, koşma, merdiven çıkma, yazı yazma. E tabi burada istemli bir şekilde motor becerilerimi kullanabiliyorum. Değil mi? Bununla ilgili faaliyetler yapabiliyorum.
Bunlar neymiş? İskelet kaslarına giden miyelinli motor nöronlardan oluşan sinirler. Şimdi sinir sistemi ile ilgili gençler yedi yılda dört soru geldi. Yani bir geldi bir gelmedi şeklinde ilerliyor sinir sistemi. Daha geçmiş yıllarda özellikle beyinden sorular çok çıkıyordu, omurilikten. Ama şu son yıllara baktığımızda daha fazla böyle impuls kısımlarından soru sormaya başladılar. Ama tabii ki de Ö S Y M biliyorsunuz işte bir kısmından çok sorduğu zaman bu yılda başka bir şey soralım gibi olabiliyor. En bariz mesela boşaltım sisteminde suyun geri emilimiyle çok fazla soru soruluyordu. Ama bu yıl ne oldu? Hormonla ilgili, E P O hormonu ile ilgili bir soru geldi. Bir tık detay soru. O yüzden biz yine hepsinin üstünden geçelim. Eksik gedik kalmasın. Sinir sistemi hastalıklarına geldiğimiz zaman birer cümle bilseniz yeterli gençler. Öyle sakın ola çok detaya takılmayın. Özellikle tabii ki de çok merak ettiğiniz bir rahatsızlık olur. Onunla ilgili ekstra araştırmaları yapın. Kendiniz bunlarla ilgili videolar izleyebilirsiniz. Ama tabii ki de şu anda sınav için çok gerekli mi? Hayır. O yüzden ben birer cümle söyleyip geçeceğim. Evet, birinci hastalığımız multiple skleroz yani M S hastalığı. M S deyince de aklıma direkt Serdar Ortaç geliyor. Çünkü o yıllardır uğraşıyor bu rahatsızlıkla. Rahatsızlık ise beyin ve omurilikte bakın özellikle miyelinli nöronlardaki miyelin kılıfın zarar görmesinden kaynaklı oluşan bir rahatsızlık. Miyelin neyi sağlıyordu? İletimin hızlı olmasını. E, miyelinli nöronlarda bir zarar olursa bir sinir sisteminde iletimde sıkıntı yaşarsın. E, sinirden kasa, kaslardan ya da organlara iletimde problemler olması birçok problemi de arkasında getirir. Sinirsel sıkıntılar, kas faaliyetlerinde yavaşlama gibi gibi görüyorsunuz zaten. Bunları tabii ki de arkadaşlar ilaçla ötelemeye çalışsalar da tam net geçirecek bir şey şu an henüz yok diye biliyorum. Ve özellikle şuna dikkat etmen gerekiyor. Şunun altını bir çizeyim. Miyelin kılıfla ilgili bir rahatsızlık, otoimmün bir hastalık yani bağışıklık sistemiyle ilgili bir hastalık. Nedir bu? Bağışıklık sistemin sana savaş açıyor ve se-, yani kendin sana savaş açıyorsun, ondan kaynaklı vücut zarar görüyor. Bununla ilgili birçok hastalık var. Yine testlerde size hangisi otoimmün bir hastalıktır değildir sorusu gelirse bunun altına özellikle çiz. İkincisi halk arasında çok fazla Alzheimer. Özellikle tabii ki de yaşlı insanlarda görüyoruz. Unutkanlık diyoruz buna. Alzheimer'ın da yine çeşitli sebepleri olabiliyor gençler. Birincisi asetilkolin dediğimiz bir nörotransmitter var. Bu maddenin beyinde azalmasından kaynaklı hafıza ile ilgili, bakın bellekle ilgili yavaşlamalar, konuşmada, anlamada, e, veyahut da işte nedir plan yapma, becerilerle ilgili zayıflamalar görülmeye başlıyor. Bunun dışında bir de Golgi'de anlatmıştım ben. Golgi cisimciğinin, e, çok çalışmasından, yani yapısının bozuk çalışmasından kaynaklı orada çok fazla protein üretimi oluyor ve bu protein katlanmalarından kaynaklı o bölgenin doğru kullanılmaması yine Alzheimer, unutkanlığa sebep verebiliyor.
Parkinson hastalığını bunu orta beyinde görmüştük. Beynin orta beynin kısmında bakın substantia nigra dediğimiz bu kelimeyi gördün mü zaten yakalarsın. Bu bölgede bakın dopamin salgılayan nöronlar var. Dopamin de yine canlılık, zevk, motivasyon sağlayan bir nörotransmitter. Bunun olmaması ile ilgili ne oluyor? Bu nöronlar kaybediliyor. Titreme, hareketlerde yavaşlama ve duruş bozukluğuyla kendini gösteren bir rahatsızlık. Özellikle bununla ilgili de fotoğrafları görürsünüz. Daha çok böyle yaşlılarda görülmekle birlikte öne doğru eğilme ve şöyle bir titreme hareketi vardır. El titremesiyle ilgili kendini gösteriyor gençler. Evet, diğer rahatsızlığımız epilepsi, daha çok sara şeklinde de bilinebiliyor. Bu arkadaşlar vücutta elektrik akımı var sonuçta. Beyin içinde bulunan bu akım bir elektrokimyasal bir boşalmadan kaynaklı. Yani birden Yani birden beyninizin içinde elektrikler kesildi. Ve dolayısıyla bu insanlar ne oluyor? Bilinç gidiyor bir anda, bayılıyorlar. Çok tehlikeli. Bizim de lise zamanında bir tane arkadaşımız vardı. Muhtemelen ki tabii nörolojik bir hastalık. Sinir, öfke, kendi içinde yaşadığı birçok şey. Bundan kaynaklı bir sıkıntı oluyordu. Ee, ve bir anda bir bakıyorsun bayılmış. Hatta bir gün merdivenlerden inerken bayılmıştı. Hepimiz koşturmuştuk çünkü çok tehlikeli. Kafanızı gözünüzü çarpsanız ölüme doğru gidecek bir rahatsızlık arkadaşlar. Elektrokimyasal boşalma sonucu ortaya çıkan nörolojik bir hastalık. Bu tarz insanların en son olarak bakıyorsunuz yerde böyle kasılma, titreme hareketleri olur. Bir de gençler bu tarz insanlarla karşılaşırsak ne yapmamız gerekiyor? Bazı insanlarda köpük de çıkabiliyor ağızlarından. Yanına olabildiğince tabii ki de yüz on ikiyi arıyoruz direkt. Arayacağımız yer yüz on iki ve yanına gidip destek amaçlı, yani herhangi bir şey yapamasak da, çünkü yapabileceğimiz en maksimum nedir? Ee, kafasını yukarı doğru kaldırmak insanın ve yan tarafa doğru yatırmak. Bak bu müdahale önemli bir müdahale. Çünkü yutkunduğu şeylerden dolayı e, akciğerlerine zarar gelebilir ya da dil ne olabiliyor mesela soluk borusunu tıkayabiliyor. Bunlar çok tehlikeli şeyler. Bu şekilde insanlara yardımcı olabiliriz ve tabii ambulans gelene kadar da yanında durmak da e, büyük bir insanlıktır. Depresyon ve çöküntü diğer adıyla duygusal, zihinsel ve bedensel olarak kendisini gösteren ruhsal hastalıktır diyoruz. Menenjit ise bakın meninges zarları demiştik ya, bu beyin zarları. Bu beyin zarlarının iltihaplanması tabii ki de virütik olabilir ya da bakteriyel anlamda iltihaplanırsa gençler işitme kaybı, beyin hasarı ya da ölüme kadar gidebilir. Çocuk felci mesela, bunları bilmene gerek yok. Aslında iki üç hastalık yazacaktım da yine sana karşılaştırma sorusu gelirse en azından bu da sinir sistemiyle ilgili olduğunu bir kelimeyle bilsen yeter. Yoksa oturup sakın ezberleme. Çocuk felci ise gençler polio virüs dediğimiz bir virüsün omurilikteki sinirleri tahrip etmesinden kaynaklı kasların felç olmasını e, sağlıyor maalesef diyelim.
Kuduz ise bunu zaten duyuyorsunuz. Hayvanlardan bulaşan bir virüstür. Özellikle böyle kuduza yakalanmış hayvanların bu tükürük salgısından bulaşır. Isırdığı zaman sizi merkezi sinir sistemine ve tüm vücuda yayılmasıyla virütik bir hastalık, kuduz virüsü diyoruz. Halsizlik, ateş ve sinir sisteminde iltihaplanma yapabiliyor gençler. Hastalıklar da bu şekilde gençler. Sinir sistemini komple bitirmiş olduk. Çok önem verdiğim noktaları özellikle tekrar tekrar söylüyorum ki iyice kafanızda kalsın diye. Bu videoları güzelce dinledikten sonra çözemeyeceğiniz soru kalmayacaktır. O zaman diğer videoda yani endokrin sistemde görüşmek üzere.